Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Glasses yani mutlu bardak oynayacağız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu arada ben video geçmeden önce birkaç bölüm oynadım. Şimdi tekrar başlıyorum. Bu arada üç mod var sanırım. Veya dört. Onların hepsini teker teker deneyeceğim. Hepsinden üçer kez oynayacağım. Şimdi ilk oynayışımı yapıyorum. Bence böyle <laughs> yeter gibi. Evet, tam yetsin. Aa, az geldi biraz. Olmadı. Tam o çizgiye kadar nasıl yapacağım ki? Acaba saysak mı? Bu da çok geldi sanırım. Evet, çok geldi. Birkaç damla ile kurtulduk. Evet, oldu. Şimdi ikinci oynayışım bu modda. Ay, çok yaptım ben. Hem de bayağı fazla yaptım. üç saniye yapacağım şimdi. bir, iki, üç. dört oldu sanırım. <laughs> Evet, dört saniye oldu. İnanmıyorum. Oldu sanırım. Evet, oldu. <laughs> Kıl payı kurtulduk bunda da. Çok değişik bir bardak. Sanırım az geldi bunda da. Bunda beş saniye sayabiliriz bence. Ya da dört. dört bir sayalım. Bu arada bu son, yani bu son bardak. Saymadım ki. Aa, oldu. Hayır, olmadı. bir, iki, üç, dört, beş. Çok oldu. Bir türlü tutturamıyoruz. Bu bayağı fazla oldu. bir, iki, üç, dört. dört saniye saydım ama yetecek mi bilmiyorum. Evet, yetti. Bundan da kıl payı kurtulduk. Evet. Şimdi diğer moda geçiyorum. Diğer modları hiç oynamadım. Şu iki modu daha yeni bunu oynadık. Bakın bunda otuz bölüm varmış. altı kez oynamışız. Videodan önce üç kez oynamıştım. Bunda ne yapıyoruz? Ha, suyu dökmemeye mi çalışıyoruz? Evet, suyu dökmemeye çalışıyoruz. Şimdi ikiye basınca olmuyor mu? Ne yapacağım? Hı. E, bu da kolaydı. Şimdi son bölüm. Son kez oynuyorum. Hayır, hayır. Aha, bu zormuş biraz.
Hayır. Son anda kurtuldum ve oldu bu da. Evet. Şimdi bu biraz çabuk bitti. <laughs> Şimdi de diğerine geçelim. Hmm. Bunu ne yapıyoruz? Ha, şimdi. Aa, çok mantıklı. Şöyle altından çekelim. E, hep düşüyor, o zaman üstten yapalım. Evet, oldu. Bu üç saniye yapıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Hemen. Hmm. Bu biraz zor gibi, evet. Şöyle yapacağım. Olmayacak büyük ihtimalle. Hayır ama şöyle. Bu sefer de dik durmadı. Acaba mouse'la olur mu? Şimdi mouse'la deneyeceğim. Evet, aldım. Mouse'la çok bir farkı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Olmadı. Ortadan yapalım. Olur mu? Dengeyi tutturamıyorum. Bu, bu arada ikinci. Hı. Hı. En üstten ta buraya kadar getireceğim. Tabii ki olmayacak. Aslında hız da önemli. Ay, bu çok zormuş. Acaba üçüncü bölüm kaç, ne kadar zorlukta olacak? Hayır. Şöyle yapacağım. Yine olmadı. Aynı hizadan yere değdirerek hiç hareket etmedi. Aa, olmuyor. Sanırım birazcık kısa tuttum. Şuraya geç. Sinirime bozdu çünkü. Tamam, şu gözünün oradan buraya getirdim, evet. Evet, daha yeni de denedim ama olmadı. Olmuyor. Arkadaşlar ben bunu yapamadım. Ondan dolayı e, şimdi ilk şeye geçiyorum, ilk moda. Bir damla gitti. <laughs> Yanlışlıkla yaptım onu. Şimdi evet. bir, iki, üç. Çok gelmiş olabilir altıgen bu arada. Az gelmiş sanırım. Evet.
O zaman dört. Hatta beş. bir. beş saniye yaptım. Birazcık hızlı saydım ama. Yine aynı olacak sanırım, evet. üç saniye saymış gibi oldu. bir, iki, üç, dört. Bıraktım. Oldu, evet. Hayır, olmadı. Bir kez de mutlu ol ya. Şimdi hiç saymadım. Yine az gelecek büyük ihtimalle. Evet, az geldi. Bayağı bastım bunda ama yine aynı olacak. Olmuyor. Tamam, bu sefer yedi saniye. Bu da çok oldu büyük ihtimalle. Evet. <laughs> Tamam. Ama hayır, çok az. Hiç denemek bile istemiyorum. Yani belki ama ı-ı. Olmadı. Bu da olmayacak. Evet, böyle yaptım. Evet, bu sefer de fazla geldi. Tamam. Şimdi şuraya kadar yapacağım. Bir, ay dur. Evet. Birazcık fazla geldi sanırım. Hayır, az geldi. Oldu. Evet, oldu. Evet, oldu. Tamam, diğerlerine de aynı strateji, strateji, aynı taktiği kullanalım. İlk başta ağzına kadar yaptım ve olmadı bunda. Bakalım olmuş. Oldu sanırım. Yok, olmadı. Bu da fazla geldi. Şimdi yeterdi ama evet oldu. Şimdi ikinci son ım, oynayışımıza geçiyoruz bu modda. Ve ay çok yaptım. Niye bu kadar fazla yaptım? Baya küçük. Oldu bu sefer büyük ihtimalle. Evet, oldu. Evet, oldu. <laughs> Değil mi? Aynen. Şimdi son üç kez daha şu ikinci moddan oynayacağım. Sonra da bırakacağım. Çünkü bunu da yapamadık zaten.
Olmadı. Aynı anda yapmam gerekiyor. Tamam. Evet, çok geçmeden yapmamız gerekiyor bunda. Şimdi anladım. Evet, oldu. Şimdi ikinci oynayışımıza geçiyoruz. Evet, ben daha yeni bir bölüm geçtim. Şimdi sıra bu bölümde. Bunu bence iki olarak... Hayır, olmadı. Şimdi ikinci oyunumuz. Aa. Şunları şuradan kaldıralım. Aynı anda yapamadım. Şöyle ilk başta şunları kaldırdım. Ay, yanlış yaptık. Tamam. İlk başta ortadakileri kaldırıyoruz. Ya yetişemiyorum. Şimdi e, bilgisayarın şeyiyle yapacağım. Mouse'uyla. Of, yetişemedim ki. Bunda da <laughs> basamadım. Olmadı, bunda da mouse'la diyeceğim şimdi. Oldu. Hayır. Aa. Tamam. Yapacağım. Olmuyor. <laughs> İlk başta basmıyor ki, yoksa olacak. Oldu mu? Hayır. Direkt bükülüyor. Bu nasıl yer çekimi? Evet, ben oraya basamadım. Hayır, onu da yanlışlıkla oraya bastım ama. Belki olabilir ama olmaz. Lütfen dur. Lütfen. Hayır. İlk başta bunu çekersek olmuyor. Çünkü en altta yuvarlak var. Nasıl olsun? Tamam. Şöyle olsun. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Onu çekersek olacaktı belki. Şunu. Sonra bunu. Sonra bunu. Sonra da düşüyor. Evet. Oldu. Hayır, olmadı. Ol artık. Bunda direkt her şeyi çıktı. Evet. Olmuyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.